Allah'ın en nefret ettiği günah kendisine şirk koşulmasıdır. Başka? İkincisi nedir peki? Ve ukukul valideyn. Anne babaya karşı kötü olmaktır. Anne babanın hukukunu çiğnemektir. Anne babayı öfkelendirmektir. Anne baba bir şey talep ettiğinde anne babaya öf pöf demektir. Anne baba evlatlarından yardım talebinde bulunduğunda kendi çocuklarımla, kendi eşimle ilgileniyorum deyip anne babanın kapısını çalmamaktır. Bayram geldiğinde, seyran geldiğinde anne babayı sormamaktır. Anne baba yaşlandığında, anne baba hastalandığında senin onlara evini açman, senin onlara hizmet sunmana muhtaç olduğunda kapıları onlara kapatıp götürüp huzur evine atmandır. Anne baba evladım gelse de halimi sorsa, bir selam verse, ne haldeyim diye meraklansa dediğinde senin senede bir defa, altı ayda bir defa, üç ayda bir defa bir telefonu bile anne babana çok görmendir. Senden bir şey istediklerinde, seninle konuştuklarında onların yüzüne bakmadan onlarla konuşman.